De çocuğun burada günahını aldın. Her ne kadar bizim Fransız Murat bana kızdıysa da ben yine de Oğuz'un temiz bir çocuk olduğunu ama bir şey oldu diyorum.
Nasıl bir oyuncu ya?
Ama birkaç gündür bak sözümü dinlemeye başladı. Artık büyükleriyle burada tartışmayacak.
Evet.
Ne istiyor, ne yolda ilerlemek istiyor onun kararı.
Senin de bir özür borcun var.
Ha, sen de bile çocuğun günahını
Gel Oğuz şöyle. Gel yaklaş.
Ben asla, ben asla özür dilemem.
aldın.
Her kime? Gitti kuru fasulye. Kuru fasulye. Kuru fasulyenin faydaları.
Durun yere bir de basmayın üstüne. Gelin bu tarafa gelin.
Gelin. Kuru fasulye.
Şuradan bir tencere.
Ağlarım ama şimdi.
O kadar emek verdin.
Kanıtım var. Ekip yedi ki kuru fasulyeyi bitirdi.
Sen tadına bakmayalım diye mi döktün yoksa?
Basma çocuğum üstüne, kenardan gel.
Hay Allah, ne güzel kuru fasulye yiyecektik ya.
Nasıl düşürdün sen şimdi bunu?
Ya çok moralim bozuldu şimdi.
Yazık gitti, emeği gitti ya.
Yazık.
Ama iyi.
Kim ittirdi bu çocuğu arkasından o tencereyle?
Ürünlere giriyor.
Sabaha kadar onunla uğraştı kızcağız.
Çok güzel geliyordun oradan da hüsranla bitti Solmaz. Ne yazık ki.
Nazar değdi kızın fasulyesine.
Hakikaten nazar değdi.
Kızın fasulyesine nazar değdi. Sabahtan beri tanıtım dönüyorlar fasulye için.
Fasulyeyi tattıracaktım Uğur abi size ama gerçi ekip bitirdi fasulyeyi, dibinde kaldı. O yüzden hafif olunca da döküldü.
Bize mi, Kaan'a mı? Kime yapıldı o fasulye?
Kaan'a.
Kaan senin fasulye düştü, döküldü ya.
Kaan gel, fasulyem burada gel.
Tövbe.
Bak.
Allah affetsin ya. Kim baktı tadına bari oku. Kanıtım var diyor, günah.
Şey.
Kim baktı?
Ayşem yedin mi? Kim yedi?
Bahadır, Bahadır.
Banu yedin mi?
Bahadır, Bahadır.
Bahadır nasıldı? Gazı falan alınmış mı?
Bahadır. Bahadır.
Nasıldı fasulye?
Bizim ekipten Bahadır. Gel buraya kızı akla.
Gel.
Gel akla. Bizim ekipten efendim. Basma basma.
Basma üstüne.
Kenardan.
<clears throat> Mikrofonu al.
Kenardan gel. Bizim ekipten Bahadır fasulyenin tadına bakmış.
Nasıl?
Kızı akla bari.
Kameraman Bahadır'ımız.
Kameramanımız. Evet.
Çok güzeldi.
Güzeldi. Nasıldı?
Anlat Kaan, senin için yapılmışı tadına baktım de.
Tuzu, baharatı yerinde miydi?
Neredeyse 2 saat falan uğraştı.
Evet.
Hatta bayağı da bir yedik.
Mikrofon.
Dibinde kaldı, hafif olduğu için de düştü.
Nazar değdi bence.
Nazar değdi.
Fasulyeye nazar değdi. Veya biri dedi ki,
Kameramanımız bu fasulye yapılırken Solmaz'ın yanındaydı ve bütün yapılırken bütün kızın emeğini çekti. Tadına da baktı. Solmaz aklandın. Çocuk diyor ki tamam diyor. Görüntüleri birazdan vereceğiz zaten. Bahadır geç annem. Şu kenardan kenardan git.
Sağ ol Bahadır.
Fasulye bile recel çekmesine izin vermedi.
Fasulyeler tövbe yarabbim.
Seda abla.
yazık oldu güzelim fasulyeye.
Siz de gelin. Gelin gelin. Hepiniz bu tarafa gelin. Buradan yayın yapalım. Daha güzel. Allah aşkına gel, kurban olayım. Hepiniz bu tarafa gelin.
Evet.
Şurayı bir aparmadan. He.
Seda abla, ben şu an kesin bir şey söylemiyorum. Konuşmak istiyorum özel odada.
Gidin özel odaya konuşun. Hadi güzel güzel.